Var. Bir örgütlü bir halka dayanarak buraya kadar geldiler ve böylesi bir mecliste de kendi temsiliyetlerini sağlamış meşru bir parti.
Kuşkusuz.
Kürt sorunu onunla da sınırlı olmayan, yani HDP ile de sınırlı olmayacak şekilde Kürt sorunu da bu ülkenin en önemli sorunlarından bir tanesi ve Türkiye Devrimci Hareketi de bütün bu yarım yüzyıllık mücadelesi içerisinde demokratik bir çözüm ekseninde mücadelesini sürdürdü. Şimdi evet, bu başka bir şey.
Çok önemli destek verdi her dönem.
Burası başka bir şey ama Türkiye solunda şöyle bir şey var, epey zamandır var. Bir başka güce, yani Kürt hareketinin bu edindiği güce dayanarak kendisini var etmeye çalışması. Aslında seçimler geldiğinde, yine bir seçim işte satına girdiğimizde bütün tartışmanın kaç vekil alabiliriz diye başladığı bir şey gerçekten hani etik de bulmadığımız bir tartışma. Öylesi bir doğru ya da yanlış bulabiliriz ama onun kendi mücadelesiyle elde ettiği bir güç var. Arkasında bir örgütlü halka dayanarak bir güç var. Ona ait bir güç var. Solun bundan yararlanarak bir şey olmaya çalışması sonunda doğru bir şey değil. Türkiye toplumuna ya da Kürt sorununa katkı verebilecek bir şey değil. Ama tersten şu da var. Kürt siyasi hareketi de bu elde ettiği gücü işte her yerde bir tür işte şeyi baskılayarak, o çoğunluk gücünü solu dejenere edecek şekilde kullanarak oradaki bir bağımsız gelişmeyi de bloke etmeye dönük bir çaba var. Dolayısıyla Türkiye'deki uzun zamandır yaşanan sıkıntıların, Türkiye Sosyalist Hareketi'ndeki en önemli sorunlarından bir tanesi böyle bir şeyin içerisine girmiş olması. Yani Kürt hareketinin programına sığmaz Türkiye Devrimci Hareketi'nin programı. Kürt sorununun da sınırlanmış bir program etrafında birleşerek Türkiye toplumuna seslenebilmesi bir tarafa, Kürt sorunun demokratik çözümüne de katkı verilemez. Bu yüzden önümüzdeki süreçle ilgili şu sadelikle bizim şeye bakmamız lazım. HDP ile ilişkin bizim farklılıklarımız ve eleştirilerimiz şöyle şey yapılıyor. Yani işte Kürt sorunundan uzak mı durulmaya çalışılıyor? Hayır, mesele o değil ki. Mesele Türkiye'nin geçtiği eşiklerde ne yaptık, onlar ne yaptı? Yani yan yana durabildik mi diye bakalım. İşte biraz önce konuşmaya başladığımız 2010 referandumu. Türkiye'nin bugüne gelmesinde çok önemli bir eşik.
Çok önemli bir kırılma noktasıdır.
Biz evet, yani buraya taşıdı ve hep yetmez ama evetçiler günah keçisi oldular. Yani hak ediyorlar onu, ayrı bir şey ama
Ama o dönemde Kürt siyasal hareketi de boykotla fiilen destek vermiş oldu.
evet, destek oldu. Yani benzer bir politika izlediler ve o dönemden sonra da
Yani boykot ediyoruz demek iktidara destek vermek anlamını taşıyor.
evet oraya yol verdiler, iktidara destek oldular. Daha sonraki devam eden süreçte de böyle gitti ve hani iktidarın kritik eşiklerinde onları Gezi'deki darbe gördük sözünü de bir yerde tutmamız lazım. Devam eden süreçte biz AKP iktidarına uzunca süre destek verdiler. O ya da bu şekilde destekleyerek geldiler.
Çözüm sürecinde özel.
Bu çözüm sürecine bağlantılı olarak bugün tabii ki işte AKP iktidarı karşısında net bir tutum içerisinde olunması önemli bir şey. Türkiye muhalefet hareketinin bütün parçaları için Kürt HDP'nin de böylesi bir hayır çizgisine gelmiş olması önemli bir şey. Ama bugünkü farklılıkları da es geçmememiz lazım. İşte bir tutum belgesi ilan etti HDP. Şimdi bizim bir politik tartışmayı yaptığımızda HDP'nin tutum belgesine baktığımızda tam da Türkiye'nin AKP iktidarının kurulduğu temel eksenler konusunda bir eleştiriye sahip olmadığını görürüz. O metinin de parlamenter sisteme dönüşün ötesine geçen laiklik konusunda bir eleştiriye sahip olmadığını görürüz. Yine o metnin biraz önceden beri ifade ettiğimiz sosyal ve kamusal bir dönüşüm eksenine sahip olmadığını görürüz. Yine Türkiye Devrimci Hareketi'nin en tarihsel şeylerinden bir tanesidir. Anti-emperyalistiz biz. Biz Türkiye'de bütün şeyin
Oraya geleceğim, o sorum var. Hazırladığım sorulardan biri de o.
karşısında dururuz ve şimdi Kürt siyasi hareketinin bir yanıyla Amerika ile Suriye'de kurduğu bir şey, stratejik bir ilişkiye doğru gitmiş bir durumun karşısında tabii ki bizim eleştirel bir tutumumuz. Yani bunları hiç söylemeyen bir sol, neredeyse böyle bir sol var. Böyle olmaz. Yani Türkiye toplumunun bir alternatif sunmamız lazım. Niye biliyor musunuz? Çünkü yani bu kadar acılı bir halkın, yani bu kadar acı içerisinde, yoksulluk içerisinde bırakılmış bir halkın sorunlarının çözümü bakımından bu iktidardan kurtulmak çok önemlidir. Bir şarttır ama Türkiye'nin bir devrimci dönüşüme uğramaksızın Türkiye emekçi halkları lehine bir kazanım elde edemeyiz. O yüzden Türkiye solu kendi kişiliğiyle, kendi kimliğiyle, kendi aklıyla ayağa kalkmalı ve Türkiye toplumunun sorunlarına sahip çıkmalı. Kendi devrimci birikimine sahip çıkarak bunu yapmalı. Tabii ki bunu yaparken HDP ile, CHP ile, bütün muhalefetle bunu dayanışma içerisinde yürütecek, ortak mücadeleler yürütecektir. Ama önce kendi bugün bulunan aşamada önce kendi şeyiyle, kişiliğiyle, kimliğiyle topluma seslenebilmeli ve toplumda güç kazanmayı ön plana almalıyız. Yoksa hakikaten şu bizi kahrediyor. Muhalefet laikliği savunmadı, iktidar zaten beter etti Türkiye'yi. Ama gencecik insanlar ölüyor. Biz sadece bunu konuşmaktan da zul duyuyoruz. Türkiye'nin devrimcileri olmadığı için bu genç insanlar bu ülkeden kopuyorlar ya da gidiyorlar. O yüzden Türkiye devrimcilerinin bir görevi var. Türkiye sosyalistlerinin bir görevi var. Bu topluma sahip çıkma görevi var. Sorumluluğu var. Biz bunu daha iyi hakkını vererek yapmamız lazım. Yüreğimizi dağlayan bütün bu acıları sahip çıkan, bütün bu gençlerin, kadınların, emekçilerin derdiyle dertlenen bir devrimciliği bu topraklarda yeniden yeşertmeliyiz. Ve Şeyi çok açık söyleyelim. Türkiye'nin böyle bir işte biraz kırık dökük bir eleştiriyle, kırık dökük bir rejim eleştirisiyle Türkiye buradan çıkamaz. Türkiye buradan devrimci bir eleştiriyle çıkar. Türkiye buradan devrim niteliğinde dönüşümlerle gerçekten halkın kendi hakkı için mücadele ettiği, evet bu elektrik şirketlerini kamulaştıracağım, evet bu kapanan tekeli açtıracağım, kapanan SEKA'yı açtıracağım diyebildiği, tüm kamudan tarikatlere giden, yollara giden, onların köprülerine giden paraları alacağım, bunu gerçekleştireceğim diyen bir devrimci iradeye ve onun örgütlü bir gücüne ihtiyacı var Türkiye'nin. Ana meselemiz bu olması lazım sosyalistler olarak. Onun ötesinde dayanışmada varız, birlikteliklerde varız, her şeyde varız ama önce bu.